Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızın dördüncü videosuna hoş geldiniz tekrardan hepiniz. Bugün ne yaptık? Bugün Pandora ve M S Scroll aldık. Pandora daha doğrusu bizim, e, P T'deki Doğan Y arkadaşımızın Pandora'sı varmış. O onları açtı. Biz de gittik, e, M S Scroll'lar aldık. M S Scroll'larla beraber güzel güzel kasılıyoruz. Saatte üçün üzerine çıktık arkadaşlar. Düşünün. T R Suro'dayız. üçün üzerine Nemrut'tayız bir de bu arada. Onu da vurgulayayım. üçün üzerine X P tiketsiz çıkmak ne demek? Siz bilir misiniz arkadaşlar? Bilmezsiniz. Çünkü burası Zindan Online gibi aynı. <laughs> Müthiş zorluk. X P ratesi müthiş zor. Ee, ona rağmen bu X şeylerle, e, M S Scroll, Scroll niye konuşuyorum? Ee, edip durduk ya. Mos, M S Scroll, yani Monster Scroll'larla M S diyorlar. Monster da diyorlar arkadaşlar. Zaten M S Monster demek ya. Allah Allah. Bugün ne oldu bize? Heyecanlandık üçün üstünde görünce. Çok uzun zaman oldu arkadaşlar. E, Monster Scroll'larla kasılıyoruz. Dedik ki hem bir bunları gösterelim size. Hem de hatta bir tane de ben patlattım şöyle güzel bir. Ee, arkadaşlar M S'i biliyorsunuz. M S'te leveliniz neyse onun kadar, onun aralığında size P T üyeleri kadar mob çıkartıyor. Pandora'yı biliyorsunuz. Pandora daha uzun sürüyor, e, M S Scroll'a göre. Ama o daha aşağı levellerden. Atıyorum seksenseniz, e, özür dilerim seksen altıysanız seksen birden ya da seksen ikiden mi ne başlıyor ya da seksenden filan başlıyor. Öyle öyle yukarılara doğru çıkartıyor mobları arkadaşlar. Dedim ki hem bunları gösterelim size hem de güzel bir içerik yapıp sohbet muhabbet şeklinde devam edelim arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi bunların peki ben üç tane aldım. otuz tane daha doğrusu. otuz tanesini yüz altmış liraya aldım arkadaşlar. Yani bir pireye aldım diyebilirim size. E, yüz altmış liraya da çok güzel. Yani yüz altmış lira bugün bir para değil çok da yani hani bir paket sigara parası denilebilir. Gerçi ben sigarada kullanmadığım için tam bilmiyorum ama bir paket mi iki paket sigara parası diyebiliriz arkadaşlar. Ee, buradan da sigara sağlığa zararlıdır <laughs> diyeceğim ama, e, keşke içmeseniz arkadaşlar. Evet, biz gelelim konumuza. Ee, Nemrut'ta işler nasıl dönüyor arkadaşlar? Var mıdır? Piyasa nasıl? Hareketli mi değil mi? Biraz da onlara bakalım. Ee, globallara baktığımız arkadaşlar çok yoğun bir şekilde ticaret dönüyor. Ticaret güzel. Herkes bir şey alıyor, bir şey satıyor, bir şey arıyor. Bunlar güzel şeyler. Ticaret akıcı ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar.
şey dönmüyor. Ee, yani X P level alma işi biraz zor. Biraz zor değil, çok zor. Bu da insanları artık sıkıyor. Ve sıktığı için bırakan arkadaşlar da oluyor. Bırakan arkadaşların çarını satın alanlar da oluyor. Ee, biz M S'i keşke bir tık daha böyle önceden aklımıza gelseydi keşke. Yani bunları çok düşünemedik işin açıkçası. Burada P T'de Göksunlu arkadaşımız var. Sağ olsun onun aklına geldi. İlk o dedi hani alalım filan diye. İyi ki de almışız. Çok da iyi para da değil. Bakın şurada bir tane daha patlatıldı. Hatta şey mi, Pandora mu çıktı diyelim. Yok, Strong diyor. Yok. Pandora değil arkadaşlar. Ee, M S Scroll açıldı. Yani bakın hem Lure'miz var. Lure de çok güzel bir şekilde devam ediyor burada. Ayrıyetten buradan Strong'larımız çıkıyor. Oradan güzel eksi alıyoruz. Fıstık gibi eksi geliyor diyebilirim sizlere. O anlamda arkadaşlar çok güzel, çok iyi. Şuradan da şunun yerini bir değiştirelim ya. Bunun yerleri karışmış. Buradan zerkimize bastık. Devilimiz de açık. Çiçek gibi vuruyor. Bakın kırk K, elli beş K. Güzel güzel vuruyoruz moblara. Hem de çok da güzel de eksi alıyoruz diyebilirim sizlere. Şuradan birazcık oyunun sesini açsak mı ya? Evet. Şöyle çok azıcık açayım biraz oyunun sesini. Ee, sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar bu arada? Bizler biliyorsunuz botlamakla geçiyor ömrümüz. İnşallah yavaş yavaş yüzde öyle olmaya da yakınız. Az kaldı. Az kaldı dediğime bakmayın, yine bir aydan fazla var da. <laughs> Yine az kaldı diyebilirim. Adım adım yüz levele doğru gidiyoruz arkadaşlar. Güzel kasılıyoruz. Hoş kasılıyoruz. Yine bir tane daha patlattı arkadaş. Bunu Göksun patlatıyor. O yüz level. yüz level olduğu için on doksan altının mobları çıkıyor arkadaşlar. Ya da bilmiyorum P T'nin ortalaması mı alınıyor? Çünkü o yanlış hatırlamıyorsam, ha, özür dilerim, o doksan altı level. yüz level şey, e, Hato vardı. Çok özür dilerim. doksan altının, e, arkadaşlar mobları çıkıyor. Demek ki öbürküsü de yüz çıkıyor. Hmm. Evet, yüzün itemi düşse iyi ya. Aslında şimdi, e, Hato şey A F K arkadaşlar bu arada uzun süreden beri de çarı orada ölüydü. Hala orada mı bir bakalım bir şöyle. Evet, hala ölüm. E, daha öncesi şuradaydık arkadaşlar. Burada kasılıyorduk ama proxy'ler tam dibimize geldi. Çarını kurdu. Biz de dedik ki, e, slot değiştirelim, daha iyi olur. Burası da fena değil, güzel. Şurada bir arkadaş yatıyor yerde. Orada P T vardı sanırım, dağılmış. Ee, biz de güzel güzel, e, burayı bulduk. Güzel güzel kasıyoruz. Proxy'leri tekrar söylüyorum. İnşallah tez vakitte tamamen oyundan silinir. Yani biz pire almadan giremiyoruz oyuna.
Neden? Bu proxy'lerin yüzüne arkadaşlar işte yani proxy'ler vardı. Biz oyuna giremiyoruz. Girmekte zorlanıyoruz. Pir almadan zaten imkansız girmen de. Hani, e, bu tür sıkıntılar oluyor. İSRO bunu tamamen boşladı. E, GameGame'de işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz diyor. Banlıyoruz diyor. Vesaire vesaire ama bilmiyorum artık hani ne kadar yapıyor, ne kadar ediyor, ne kadar bu işin peşine koşuyorlar. Onu da tam bilemeyeceğim arkadaşlar. Çarımız e, bu arada seksen altı level oldu. Bugün aldık daha levelimizi. Eksimize beş nokta seksen yedi oldu. Ama kısa bir zamanda beş nokta seksen yedi oldu. Bu da güzel bir şey. Çünkü devamlı M S'ler açılıyor. Bota açtırıyoruz M S'lerimizi. Ama ben benim M S'leri şey yapmayacağım arkadaşlar. Hato'ya vereceğim. Hato açsın ki o daha yüksek levellerde moblar çıkartacaktır. Benimki seksen altıda çıkartacak. O bizim çok bir işimize yaramaz arkadaşlar. Ee, ben hatta bir tanesini de şeye verdim. Şuradan e, profo, e, profo verdim bir tanesini. O açtı on tane. Bir tane dediğim içerisinde onlu oluyor. on tanesini ona verdim. O açıyor arada. Daha güzel X P geliyor bizim adımıza da. Sağ olsunlar. Ee, o şekilde kasılmaya devam ediyoruz diyelim sizlere. Ee, server bayağı canlı. Server'dan yana bir sıkıntı yok. Ama X P üretimiz, bir daha vurguluyorum, biraz zor. Siz de hani bu şekilde, e, M S alarak, Pandora aşırarak güzel çabuk level alabilirsiniz ama bunun için de birazcık para gömmeniz gerekiyor. Ama hani yüz altmış lira da çok bir para değil. Ama tabii bu iş yüz altmış lirayla da çözülecek de bir iş değil. Bilginiz olsun diyelim sizlere. Ee, bu videoyu çok çok uzun uzadıya sıkmayacağım sizlere arkadaşlar. Çünkü bir yirmi dakikadan aşağı video atmıyoruz. Onunla da sıkılıyor olabilirsiniz. Bir hem bir hoş bir sohbet olsun istedim. Hem de M S'lerimizi açtık. E, Pandora'larımızı açtık. Hafif bir sohbet şeklinde bir yapalım dedik. E, Nemrut şu anda canlı, bilginiz olsun. Ama kesinlikle kesinlikle diyorum tekrardan sizlere, sıfırdan çar açmayın. Satan çar çok var, satılan çar. Gidin alın, hatta kaçtı ya, seksen beş level Spear'ım ne adam beş yüz liraya satıyor ya. Bu ne abi, beş yüz liraya yani çok komedi bir rakam. Gidin onu açın, e, alın. Daha iyi olur sizin için de. Şöyle bir ekran fotoğrafı da alalım. Ee, burada şu an güzel güzel kasılıyoruz. Tekrardan söyleyeyim. Hem Strong'lar çıkıyor arkadaşlar. Hem Lure'miz geliyor. Ee, hem de P T'miz güzel. P T'mizi yani kapatmadan önce şunu da söyleyeyim.
P T'miz güzel arkadaşlar. Kendini bilen arkadaşlarla e, takılıyoruz. P T içerisindeyiz. Uzun zamandır böyle kendini bilen, e, uslup adap bilen kimselerle giremedik P T'ye. Uzun zaman oldu. Hani herkes kötü söz söylemeden güzel güzel birbirinin kararına saygı duyarak devam ediyor. Güzel güzel kasılıyoruz arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşamıyoruz o anlamda da. Ee, inşallah bu şekilde devam edeceğiz. yüz olacağız. yüz olduktan sonra daha rahatız, daha iyiyiz. <laughs> Artık setimizi yapacağız. Onlarla ilgili videolar da çekeceğim sizlere. Şu an her şey yolunda diyebilirim. P T'miz güzel, nazar değmesin. Biz güzeliz, çarımız güzel, kasılmamız güzel. Her şeyimiz güzel bir şekilde ilerliyor. Şu an içinde bu bizim petin şeyi kalmadı mı ya? E P'si. Diyeceğim evet kalmamış. Petin E P'si kalmamış arkadaşlar. Evet. Onu da döndüğümüz olmadı. Bot e, kendi kendine alır diyelim sizlere. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir tane daha patlattılar. Onu da bakın arkadaşlar şöyle. İşte şunu görüyor musunuz ya? Şuna bir bakın ya. Şuna bir bak. Şuna bir bak. <laughs> Allah özenerek yaratmış diyor. Tabii şakası makarası bir yana. Ee, oyunumuz güzel. Sizleri de bekleriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nemrut, e, Nemrut sunucusunda da e, bir şeye ihtiyacı olan varsa elimden geldiğince o arkadaşımıza yardımcı olmak isterim. E, sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup bizleri beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.